Çok güzel bir hava, harika bir zemin. İlk düdük, maç başlıyor. Keyifli seyirler.
Orta içeriye bir vuruş ve top ağlarda gol! İşte bu gol beraberlik golü olmuştu sevgili futbol severler.
Sen hayatımda anlam, sen bu hayatta kavgam. Sensin sen dünümde, sensin bugünümde, sensin yarınımda sen. Oh, sensin iyi günde, sensin kötü günde, sensin aklımda hep sen.
Biz var sokaklarında, dinmeyen yağmurunda, kendimizi bulduk, rengine tutulduk, aşık olduk biz sana. Oo, günleri tükettik, ömrümüzü verdik. Lay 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 lay.
Talha bir anda önünde kaldı top. Talha gol! Talha forvetlerin yapamadığını sağ bek Talha yapıyor. Üç arkadaşı vardı içeride. Kendi pozisyonunu kendi yarattı Talha.
Buğra sıyrıldı rakibinden. Buğra şut pozisyonunda sert vurdu ve gol! Nefis bir gol. Buğra çok sert vurdu Buğra.
Hadi iyi akşamlar.
Estetik bir vuruş. Harika bir gol. İnanılmaz bir gol. Sezonun golü geldi belki de. Tekrar izliyoruz. Buğra bu koşu kimsenin beklemediği bir an. Enfes bir vuruş. Bu sezonun şüphesiz en güzel gollerinden biri olacak bu. Daha güzelini görür müyüz? Çok emin değilim.
Hadi iyi akşamlar.
Ve hakem maçı bitiren düdüğünü çalıyor sevgili futbol severler.
The name of the game. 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 The name of the game.
There's disaster in the air. Our boys are losing, it just ain't fair. Hell, things are going wrong, so cheer 'em up with a little song. One, two, three.
The name of the game. The name of the game. The name of the game. The name of the game.
See 'em run and see 'em fight. They're gaining ground, they're doing all right. It's their game, they can't go wrong. Thank you guys, and hear our song. One, a two, a three.
The name of the game. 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 The name of the game.
The name of the game. The name of the game.
It's all over, what a thrill. We won the game, five to nil. Thank you, boys, for the show. And just once more before you go, a one, a two, a three.
Umut konuşuyor.
Dinliyorum.
Potansiyel ceza alanı içerisinde potansiyel elle oynamadan dolayı sana sahada inceleme öneriyorum.
Elle oynama.
Önce topun durdurulmuş bir şekilde sana elin pozisyonunu gösteriyorum. Doğal olmayan şekilde.
Tamamdır. Bakıyorum. Tamam.
Başka açım da var.
Bir hareketli göreyim.
İstiyorsan başka açıdan da verebilirim. Tamam.
Hareketli göreyim bir.
Tamam.
Soğutucun var mı? Soğutucun var mı? Normal hızda başka açıda da bakayım.
Tersi verelim. Evet.
Başka açı var mı?
Diğer açıyı gösteriyorum.
Tamamdır. Başka açım var mı bana gösterebileceğin? Geride.
Tamam. Başka bir tane daha açı gösterelim. Bu değil. Bunu gösterdik. Başka bir tane daha açımız olacak. High behind'dan da olabilir.
Evet, yüksek kale arkası geldi.
Evet, high behind'dan verdik.
Tamam. Tamam. Elle penaltı veriyorum. Penaltı da başlatacağım.
Evet, kararını verdi Kadir Sağlam. Penaltı noktasını gösteriyor değerli izleyiciler.
Baki vuruyor ve gol! Baki, gol Baki!
Ve hakem maçı bitiren düdüğünü çalıyor sevgili futbol severler.